Dünyanın nefis mutfağından üç kaşık tatlı tarifi. Tarifim için üç adet yumurta ve üç yemek kaşığı toz şekeri uygun bir kaba ekledim. İyicene çırpıyorum. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurtayı çırptıktan sonra üç yemek kaşığı irmik, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı sıvı yağ, üç yemek kaşığı süt, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Tüm malzemeleri ekledikten sonra tekrar çırpıyorum. Tatlı hamurunu yağlanmış uygun bir tepsiye ekliyorum. Isıtılmış yüz yetmiş derece fırında pişireceğim. Sosu için uygun bir kaba üç su bardağı süt ve bir su bardağı toz şekeri ekliyorum. Ekledikten sonra malzemeleri iyicene karıştırıyorum. Şekerin erimesi için. Tatlı kekimiz pişti. Fırından aldım ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra şimdi hazırlamış olduğum sütü ekliyorum. Sütü ekler eklemez hemen sünger gibi çekiyor gördüğünüz gibi. Kekimizi yirmi dakika dinledikten sonra daha önce hazırlamış olduğum krem şanti üzerine ekliyorum. Krem şantiyi daha önce hazırladım ve dolaba koymuştum. Dolaptan alıp hemen üzerine ekliyorum. Şimdi kekimizi dilimler şeklinde kesiyorum. Şimdi üstünü süslüyorum. Uygun malzemelerle siz de üstünü süsleyebilirsiniz. Tatlımız bir saat dinlendi ve şimdi e, servis yapıyorum. Lezzetiyle, kıvamıyla harika bir tatlı. Hemen size şöyle kıvamını gösteriyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.